Merhaba arkadaşlar. Artık teknenin kaba mobilyası tamamen bitti. Bundan sonraki çalışmalarımız ince işçilikle ilgili olacak. Şimdi tavanda görmüş olduğunuz iskelet şeklindeki yapılar tavan kaplamalarının oturacak olduğu, bağlanacak, monte edilecek olduğu alanlar. Biz bu aşamadan önce tavan kaplamalarını şu şekilde yaparız diye konuşup tasarlayıp planlamıştık. Tasarladığımız tavanı oluşturabilmek için tavan kaplamalarını tavana monte etmemiz gerekiyor. Bunun için düz bir zemin elde etmemiz lazımdı. O yüzden o 10 santim genişliğindeki bant şeklinde kontraplak parçalarını tavana taşıyıcı olması için tutturduk. CTP malzeme ile de master kabindeki banyo tuvaleti ve salondaki banyo tuvaleti tamamen kapladık, macunladık. Bu epoksi macun üzeri zımpara yapıldıktan sonra çelik macunla tekrardan yoklama olaraktan geçecek ve daha sonra boyaya hazır hale gelecek. Bu aşamada işler hiç durmadan devam ediyor. Çünkü yapılacak çok şeyimiz var, işlerimiz var. Hani ne yapsam diye düşünecek olduğumuz kadar az işimiz yok. Her yer iş dolu olduğundan dolayı Hakan bir yandan, ben bir yandan full time devam ediyoruz. Arkadaşlar bu konumda teknenin kontrol ünitesi, elektrik panosunun olacak olduğu yer belirlendi. Artık teknede elektrik tesisatını çekecek olduğumuz yerleri belirliyoruz. Aydınlatmaların nerede olması gerektiği, 220 volt elektrik nerede olacak, hoparlör ses sistemleri nerede olacak, kıç kameralara, havuzluğa, baş depoya nasıl elektrik götüreceğiz, onların kablo kanallarını ve su tesisatlarının nereden geçeceğini belirliyoruz. Benim fuar ziyaretlerinde gördüğüm teknelerde salonun orta kısmında da bir tane böyle avize gibi ama avize değil tabii, yani mobilyadan sallanmayan bir aydınlatma seti vardı. O da şık duruyordu. O yüzden bir tane de salonun ortasına sabit yapılı bir mobilyadan bir lamba yapmaya karar verdim. Elektrik tesisatı çok önemli bir unsur teknede. Çünkü teknede Allah korusun yangına sebebiyet verebilecek tehlike arz eden unsurlardan birisi. Bu tesisatta ev tipi kablo kesinlikle kullanılmaması gerekiyor. Kalaylı kablo, marin kalaylı kablo kullanılacak. Çünkü bakır olan ev tipi kablolarda bakır oksit yapıyor ve oksit zaman içerisinde kısa devre yaparaktan yangına sebep veriyor. O yüzden marin kablolar kalayla kaplanmış olduğu için oksite karşı dirençli oluyorlar. Teknenin elektrik tesisatında kullanacak olduğumuz kablonun kalınlık kesitleri de çok önemli.
Çünkü ondan geçecek olan doğru akımın amper değerleri yüksek. O yüzden kabloyu zaman içerisinde ısınaraktan yangına sebebiyet vermemesi gerekiyor. Biz Korza'da normalde olması gerekenden daha kalın kesitte kablo kullandık. Arkadaşlar, biz bu tekneyi yaparken bu tekneyi bir ticaret malı olarak satış için yapmadık. Biz bu teknede kendimiz yaşayacağız. Kendi zevkimize göre tasarladık. Ama her ne kadar kendi zevkimize göre yapmış olsak da tekne olabilecek olduğunun en güzeli olsun, en iyisi olsun diye fuarlardaki tekneleri ziyaret ederek onlardan tasarım, model, görsel olarak bilgi aldık. Ve böylelikle fuarda ziyaret ettiğimiz tekneler bize güzel bir ışık tuttu. Onların güzel yanlarından esinlenerekten Korza'yı, kızımızı en güzel halde inşa etmeye devam ettik. Bu elimde gösterdiğim yerde bir tane lumboz camı istiyorum ki oradan ince uzun bir lumboz olsun ve çevre gözüksün, teknenin içerisine ışık girsin, ferah bir kullanım alanı oluşsun. Bu aşamadaki planlarım belki bir tane lumboz camı olsun ya da peş peşe iki tane mi olsun ya da boy mesafesi ne kadar olsun gibi soruları cevaplandırıyorum. Bunun için çocuklardan bilgi istiyorum. Onlara video çekip video atıyorum. En son karar verdiğimiz 1 metre boyunda 15 santim genişliğinde ince uzun bir tane lumboz oldu ve onu inşa ettik. Şu anda bunları kullanmaktayız. Aslında bu lumbozu master kabine de istemiştim. Hatta kıç kameralar da istemiştim. Ama kıç kameralarda zaten 3 tane lumboz camı vardı. Bu yukarıya da açarsam ince uzun 4 olacaktı. O yüzden ondan vazgeçtim. Burada elimde tuttuğum şablon kıç kamaranın duvar yüzeyinin, yani iç yüzeyinin eğimine göre oluşturduğum şablon. O şablonu götürüp kontraplan üzerinde kalemle çizdikten sonra kontraplağı kesip buraya getirdiğimde oraya tam oturacak. O şablonun varlık amacı şu: gövdenin iç döşemelerini tutturabilmek için benim bir tane yüzeye ihtiyacım var. Teknenin iç gövdesine yapıştıramayacağım çünkü arkasından mazot tankının hortumu, dolum ağzından gelen hortum ve tatlı su tankının dolum ağzından gelen hortumlar geçecek ve oradan kablo, aydınlatmalar için kablolar geçecek. O yüzden benim iç döşemeleri teknenin gövdesinden en az bir 7-8 santim içeride tutmam gerekiyor. Onun için parça yapıştıracağım oralara.
Teknede çalışmış olduğumuz tüm parçaları teknenin gövdesine epoksi ile yapıştıraraktan, elyafla sararaktan devam ediyoruz ki yapmış olduğumuz her şey usulüne uygun, sağlam olsun. Tekne gövdesinin iç duvarlarında mobilya görünümlü kontraplak küpeşteye kadar dayanmıyor. Fuarlarda gördüğünüz yeni teknelerin hiçbiri böyle değildi. Hepsinin ortak özelliği şuydu. Teknenin yarı beline kadar mobilya görünümlü kontraplak geliyor. O yarı belinden sonra mobilya görünümlü kontraplağın üzerine sünger kaplı deri döşemeli kontraplaklar koyulmuştu. Mobilya görselindeki kontraplağın üzerinde farklı tonda sünger, altı sünger olan deri kontraplak çok daha böyle göz alıcı ve harika gözüküyordu. Zaten bu teknenin inşasına başlarken elimde olan Hansen'in kataloğunda da aynı şekildeydi. Biz de o mihmalde devam ederekten hedefimiz belliydi. Fakat planlamaya çalıştığımız konu mobilya görünümlü kontraplağın boy mesafesi lumbozun neresine gelsin, lumbozun altında üstünde mi kalsın, bunu konuşuyorduk. En son verdiğimiz karara göre mobilya görünümlü kontraplak tam bu seviyede kalacak. Elimle gösterdiğim seviyenin üzeri deri döşemeli kontraplak olacaktı. Gene aynı o şekilde tarif ettiğim şekilde yaptık ve döşeme için oluşturduğumuz kontraplak yapılarının arkasından deponun, mazot deposunun ve su tankının dolum ağızlarından gelen hortumlar geçti. Onlar da olması gerektiği gibi oldu. Gene bütün kameralardaki lumbozlarda olduğu gibi lumbozun içeriye doğru uzanan bu yanağını döşemenin arkasında kalacak şekilde kesip döşemeyle sıfır bir hale getireceğim. Zaten onun ne kadar uzunlukta kesileceğini bilmediğim için mümkün olduğunca içeriye doğru uzun yapmıştım o yanakları. Çünkü döşemeyi yaparken keserim fazlasını diye düşünmüştüm. Bu da güzel bir çalışma oldu. Bu döşemelerin, kıç kameralardaki döşemelerin arkasından sadece dolum tanklarının su hortumları ve mazot hortumları geçti. Elektrik tesisatını buradan götürmedik. Elektrik tesisatları su tanklarının yanındaki boş alandan gitti. Çünkü benim bu tekneyi inşa ederkenki en büyük sıkıntım ve ya da en büyük, en çok önem gösterdiğim konuların başında ulaşılabilirlik geliyordu. Teknenin her neresinde bir arıza olsa, ben teknede olmasam dahi, tekneyi tanımayan birisi dahi olmuş olsa, herkesin arızalı olan kısımlara kolaylıkla erişebilmesi ve ulaşabilmesi için alan bırakmıştım.
Arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz ve elimle vurduğum malzemeler epoksi ile gövdeye elyafla yapıştırılmış kontraplaklar. Şimdi bu elimde göstermiş olduğum çıtayı ben bu kontraplaklar üzerine sabitlediğimde bu çıtanın üzerine döşemeyi rahatlıkla monte edebileceğim. O döşemenin iskeletleri olmuş oldular. Ve gene bu çıtanın arkasından da yukarıdan gelen su ve mazot hortumları inebilecek. Onlar için de yer kalmış oldu. Bu işlemleri yaparken her şeyi düşünmemiz gerekiyordu. Şöyle ki yatak kısmının ön tarafında küçük de olsa bir oturma grubu var. Oturma grubuna oturan insan sırtını yasladığı zaman döşemeye arkası boş olmamalı, oranın esnememesi gerekiyor. O yüzden oraya daha fazla, daha sıklıkla iskelet atmamız gerekiyordu. Yapacak olduğumuz tüm çalışmalar teknenin finişe vardığında bize problem çıkartmadan teknenin rahat ve konforlu kullanımını sağlayacak şekilde olmalıydı. Çünkü tekne suya girdikten sonra başa dönüp tekrar arızalı ya da eksik gördüğümüz bir yere müdahale etmemiz mümkün değildi. Mümkün değildi derken aslında mümkün tabii ki. Fakat insanın canı çekmiyor. Tekrar başa dönüp o eksik kalan yeri tamamlamayı insanın canı çekmiyor. Bunun gibi bir sürü örnek var elimizde. Yarım bıraktığımız derken hani şu hatayı düzeltiriz dediğimiz yerler var. Oralara geri dönüp tekrar onları yapmak şu anda mümkün değil. Hiç öyle bir şeye hevesimiz yok. Bu durum biraz da şundan kaynaklı. Belki şimdi tekne denizde olduğu için teknenin artık cefasını çektik. Biraz da sefasını sürmek istiyoruz. O yüzden daha çok tembellik yapıp keyif yapma modundayız. Bir de şu var. Mesela mobilya görünümlü kontraplağı bazı yerlerde işkenceyle tutturduk. Arkasına yapıştırıcı sürüp kaba mobilyanın üzerine işkenceyle bastık. Ama işkence uygulayamayacağımız yerlerde de onu çivi tabancasıyla, ince çiviyle sabitlemiştik. O çivileri daha sonra, tabii o çivi tam saplanmıyor, yarısı dışarıda kalıyor. Arkasındaki tutkal kuruduktan sonra o çivileri yerinden söküp aldık. Ama o çivilerin böyle nokta nokta delikleri kaldı, iğne deliği gibi. Çok sık olmasa da tabii ben bunu görebiliyorum. Belki siz de yakından baksanız görebilirsiniz. Hakan'a hep şey diyordum. Hakan, bunların üzerine bir macun çekelim şöyle. Güzelce onları kapatalım, gözükmesin diyordum. O da bana, abi biz denizdeyken, okyanus geçerken işimiz ne ki? Biz zaten onlarla vakit geçirmek için illa bir uğraş bulacağız. Onları denizde yaparız demişti. Doğru söylüyorsun dedim. Onları denizde yapacağız. O yüzden şimdi hiç bunlara ilişmeyelim. Şimdi o mobilyada ya da teknenin yarım kalan ya da eksik bıraktığımız yerlerin hepsinin neresi olduğunu biliyoruz. Belki onları denizde tamamlayacağız.
Bu görmüş olduğunuz kamera teknenin iskele kıç kamerası. Burası Fatih'in kamerası. Fatih'in bir önerisi vardı burada. Ben dedi renkli ışık istiyorum kamerama dedi. Hani istediğim zaman kırmızı, istediğim zaman mor, sarı, beyaz yakabilecek olduğum ışık istiyorum dedi. Onun isteği doğrultusunda biz de bu ışığı nereye koyabiliriz diye düşündük. Ve şu sol tarafta gördüğünüz üç gözlü dolabın içerisine RGB LED ışıkları koyduk. Ama bunlar tercihe göre yanıyor. Yani sürekli ışık renk değiştirmiyor. Fatih ne renk isterse o renkte yanıyor. Tabii sadece Fatih'in kamerasına değil, Sancak kıç kamerayı, Hakan'ın kamerasına ve master kabine, benim kameraya da aynı ışıktan koymuş olduk. En baştan dediğim gibi biz bu tekneyi ticari bir amaç için yapmıyoruz. Kendimiz yaşayacak olduğumuz için her şeyini kendi keyfimize göre tasarlayıp üretiyoruz. Yelken yatçılık Muzaffer abiden aldığım 52'lik Andersen marka vinçleri tekneye getirmiştim. Çünkü ben şu Cenova vinçlerini burada planlamıştım. Orayı vinç gelecek olduğu için oldukça sağlam ve güçlü yaptım. Vincin tabanı orada tutunacak olduğu için. Şimdi ben vinçleri getirmişim ve teknenin üzerine koyup onlara keyifle bakıyorum. Nasıl çalışacaklar diye, nasıl görünüyorlar diye. Bu da çok keyifliydi. Korza'nın bu aşamadaki işlemlerinde en çok konuştuğumuz konu elektrik tesisatı, aydınlatmalar, ledler vesairedi. Şimdi mutfak tezgahının üzerinde bir parça göreceksiniz. İçerisi slot şeklinde kesik olan bir parça. O benim salonda düşündüğüm, tavana koyacak olduğum aydınlatma ünitesi. Şu üzerinde dekopaj makinesini duran bu gördüğünüz parça. Ama o orada büyük bir haldeydi. Oldukça büyük olmuştu. Onu daha sonra kesip küçültüp yaptım ve çok da şık oldu. Lambanın bugünkü halinden bir resim koyuyorum. Arkadaşlar bu aşamadan sonra mobilya görünümlü 4 milim kontraplağı kaba mobilyanın üzerine yapıştıraraktan devam etmeye başladık. Bu işleme ilk önce master kabinden başladık. Şimdi master kabinin kısım kısım mobilya görünümlü kontraplaklarının yapıştırılmış hallerini görüyorsunuz. Burada gördüğünüz alan salondaki banyo tuvaletin dış yüzeyini kaplamışız. Ve gene yemek molası.
Salonda televizyon ünitesinin olduğu kısmın ön yüzeyini kaplamışız. Bu kısım salondaki banyo ile harita masası arasındaki oturma grubun olduğu kısım. İşkencelerle, tahta parçalarıyla kaplı kontraplak gövde üzerine yapıştırmışız. Elimde tuttuğum köşebent salonun banyo tuvaletinin tam köşe kısmına gelecek olan köşebent. Onu oraya koyduğum zaman çok güzel gözüküyordu. Bu şekilde yapacağımı anlatıyorum çocuklara. Mobilya kaplamalarını kaba mobilyanın üzerine her döşeyişimizde efsane gibi çıkıyordu ortaya. Her şey belirgin hale geliyordu. Aslında tekneye ilk başladığımız anda bile, teknenin içerisi bomboşken bile biz aklımızda, beynimizde nereye ne mobilya yapacağımızı düşündüğümüzde sanki bugünleri görebiliyorduk. Ama şimdi kimseye anlatmaya ihtiyacımız yok. Her şey gözüküyor. Şöyle bir anımı anlatayım sizlere. Ben her tekneye geldiğimde önce oturup bir yarım saat, 40 dakika en az zaman geçiriyordum. Bir köşeye oturup çalışacak olduğum alana bakıyordum ki o alanda yapacak olduğum işlerin akıbetinde şu olacak, bu olacak. Hani onun bir sonraki işe engel olmaması için daha iyi nasıl olabilir ya da nasıl yapayım, malzemeyi nasıl keseyim, ne iş yapayım gibi böyle düşünüyordum. Ve hayaller kuruyordum. Çünkü o malzemeyi orada hayal etmem gerekiyordu. Bir gün teknede bu şekilde hayal kurarken sanki tekne denizdeymiş gibi hayal kurdum ve kendimi öyle bir kaptırmışım ki şu teknenin içerisinden, lumbozdan dışarıya bakarken yolu değil de denizi gördüm. Ama gördüm. Ben orada yolu değil, o an denizi gördüm. Üzerine ağırlık koyarak baskı yaptığımız ve papelin yapışmasını sağladığımız parça master kabindeki yatağın kenarında bulunan komodin, oranın komodini. Master kabin dolaplarının mobilya kaplamaları tamamlanmış, tesviye edilecek hali kalmış. Master kabinde yatağın tam üzerinde karşıda duran gri kısım, orayı bilerekten mobilya görünümlü kontraplakla kaplamadık. Bunun sebebi parçalı kontraplakları yatak başlığı olması için biz orada deri kaplayarak koyacaktık. Onun için orayı kaplamamıştık. Bu görmüş olduğunuz tuvalete masasının dolabı ve yoğurt kovasından elde ettiğimiz radyüslü yüzey burada da var. Eğimli yüzeyin başarıya ulaşması bizi ayrıca mutlu etti ve yapacağımız diğer işlerde motive etti. Planladığımız gibi master kabin bittikten sonra, ki şu anda kısmen bitmiş, salona, salondan daha sonra kış kamaralara şeklinde ilerlememiz devam edecek. Daha önceki videolarda dediğim gibi bu eğimli yüzeylerin kaplanması benim için çok büyük bir problemdi. Nasıl yapacağımı bilmiyordum.
Ama şimdi onların başarıya ulaştığını görünce ve istediğim gibi olduğunu görünce bu beni ziyadesiyle mutlu etti. Yani buradaki hissiyatımı hangi cümleleri kurarak anlatsam yetersiz kalacak. Burada master kabinin mobilya görünümlü kontraplan yan gövdeye tutturulmuşunu görüyorsunuz. O mobilya görünümlü kontraplan üstte boşta kalan kısma yine kontraplak ama bu deri kaplı kontraplak gelecek. Mobilyadan bir ton farklı renkte. O da çok güzel bir görsellik sağlayacak. Arkadaşlar, Korza'da çalışırken özellikle marangoz işçiliğinde, yani ilk birinci bölümde görmüş olduğunuz marangoz işçiliklerinde ya da elyaf sarma işlerinde böyle heyecan duyuyorduk tabii ki ama duyduğumuz heyecan aslında daha sonra duyacağımız heyecanların yanında biraz sönük kalan bir heyecandı. Çünkü biz şu anda teknede ne yaptıysak yapılan her iş net bir şekilde kendisini gösteriyor ama marangozluk ya da polyester epoksi sarma dönemlerinde yapılan, akşama kadar çalışıyorsun, yapılan iş kendisini göstermiyor. Çünkü yine aynı manzarayı görüyordun. O yüzden bu dönemde çalışmak Korza'da mobilya aşamasında çok keyifliydi. Çünkü her yaptığın işi bu radüslü yüzeyleri bu şekilde dönebildiğimizi görmek falan bizi acayip mutlu ediyordu. Bundan büyük bir memnuniyet duyuyorduk. Salondaki oturma grubunu bitirmişiz. TV ünitesinin olduğu kısmı da bitirmişiz ve TV ünitesinin ön yüzeyine mobilya görünümlü kontraplağı yapıştırıp işkenceyle tutturmuşuz. Teknenin sahibi ve kaptanı ben olduğum için ben aynı anda birkaç tane işi organize etmem gerekiyordu. Bunlardan bir tanesi buzdolabıydı, macundu vesaire, malzeme temini, tedariki gibi devam edebilirim böyle anlatmaya. Bu görmüş olduğunuz ürün buzdolabının iç gövdesi. Polyesterden üretildi. Ondan kalıp almıştım. Kalıptan çıkarıldı bu ürün. Bununla dış gövde arasına izosiyanatla poliüretan döküldüğü zaman buzdolabının yalıtılmış olaraktan gövdesini elde etmiş olacağım. Teknede çalışırken başardığımız her işten sonra özgüvenimiz daha da fazla artarak bir sonraki işe daha iyi adapte olabiliyorduk. Tekneyi Tuzla'dan alıp Adapazarı'na getirdiğimde aslında öyle bir şey yapabileceğime ihtimal vermiyordum. Kendim bile inanmazdım ama yaptıkça, başardığımı gördükçe bir sonraki, bir sonraki, bir sonraki derken şimdi denizdeyiz ve bugün ilk seyrimizi yaptık. Bugün 20 Nisan 2025 Pazar. Yani bugün tekneyle ilk seyrimizi yaptık ve ben akşam bu izlemiş olduğunuz videonun editini yapıyorum. Bugün yapmış olduğumuz seyrin videolarını zaten ilerleyen bölümlerde göreceksiniz. Kısaca size bir bilgi vereyim. Seyrimiz kısaydı. Liman içerisinde bir tur attık sadece. Demir aldık ve birazcık ilerleyip sonra tornistan yaptık. Eski demir yerimize geri döndük. Kıştan kara yaptık.
Bu önümüzdeki hafta sonu inşallah liman dışına çıkaraktan yarım saat belki bir saatlik bir gezi yapıp dönmeyi planlıyoruz. Ve bir hafta maksimum 10 gün sonra da inşallah Çeşme Marina'ya gidip orada teknenin yelken direğinin takılması ve arma ayarlarının yapılması ile ilgili çalışma yapacağız. Zaten Çeşme'ye indikten sonra bir daha geriye dönüp Marmara'ya gelmeyi planlamıyorum. Çeşme'den Bodrum tarafına geçip <clears throat> Akdeniz, oradan Mısır'a geçmeyi planlıyoruz. Şimdilik planımız bu doğrultuda. Yani sevgili dostlar, teknenin üretimiyle, imalatıyla ilgili videoları kısa kısa yükleyip bitirdikten sonra seyir videolarını izlemeye başlayacağız inşallah. Bu hepimizi heyecanlandırıyor. Mutfak için oluşturduğum yapının üzerine kontraplak kesip koydum ki böylelikle mutfakta düz bir zemin yüzeyi elde edebileyim ve buzdolabının sınırlarını, yani üst sınır bölgelerini belirleyebileyim. Arkadaşlar, teknenin kaba mobilyası üzerine bu kontraplak kapladıktan sonraki amacım döşemeye geçmeden, yani tavan döşemesi ya da bu deri kaplı kontraplağın döşenmesine geçmeden bütün mobilyayı boyamak. Boyama işlemini de biz yapacağız. Sağ olsun, Allah razı olsun. Hakan abi dedi, onu ben halledebilirim dedi. Daha önce araba boyamıştım dedi. Onun da yeteneği bu konuda iyiydi. Ona güveniyorum ve o sağ olsun mobilyanın tamamını boyadı. Hani insanın ilgi alanı ya da ilgi odağı neyse çevresi de onlardan oluşuyor. Ben teknede mobilya çalışmaya başladıktan sonra mobilyacılar benim artık arkadaşım olmuştu. Bir tane boyacı vardı, mobilya boyacısı. Ondan tüyolar aldık, bilgi aldık. Boyanın hazırlanması, uygulanması ile ilgili. O arkadaştan aldığımız bilgi doğrultusunda Hakan'ın yeteneğiyle ve kendimize olan özgüvenimizle beraber biz teknenin bütün mobilyalarını boyadık. Mobilya boyamak, araba boyamaktan çok daha kolay. Çünkü mobilyayı boyarken uyguladığın boya mobilyanın yüzeyinden akmıyor. Zaten akmayacak şekilde atıyorsun ama attığın boya mobilya ahşabı tarafından emiliyor ve akması imkansız hale geliyor. Akması için çok fazla zorlaman gerekiyor. Ya da kasıtlı olarak, bilinçli olarak akıtmaya çalışmak için hata yapman gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz parmağımla tuttuğum kısım mobilya boyandıktan sonra üzeri 1 santim kalınlığında sünger kaplanacak ve o süngerin üzeri de deriyle kaplanacak kısımlar. Mobilyanın renginden bir ton farklı renkte olacak ve bu çok güzel bir görsel oluşturacak. Şu aşamada teknenin tavan döşemeleri için kullanacak olduğum deriyi ve bu yanlara uygulayacak olduğum deri ya da kumaş desenlerini temin ettim. Onlar elimde. Sadece teknenin mobilyasının boyanmasını bekliyorum.
Çünkü teknede çalışmanın kesintiye uğramaması için bir sonraki, belki iki sonraki çalışmalarda gerekli olan malzemeleri şimdiden temin edip kenara koymak gerekiyor. Allah'a şükür her şey yolunda gitti. Hiçbir eksiğimiz bu aşamada yoktu. Şimdi bir kahve molası. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.